Selamünaleyküm sevgili dostlar, hayırlı günler. Bugün cumartesi, annemin bakımı, kişisel temizliği bugüne kaldı. Ben de biraz geç çıkacağım evden. Çünkü herhangi bir şey olur olmaz münasebetiyle kaldım. Hanım yalnız kalmasın diye. Allah ondan razı olsun. Gerekli işlemleri yaptı. <laughs> Sevgili dostlar, zaman zaman bu videoları bilgilendirme amaçlı çekeceğim diyorum. <clears throat> Çekiyorum da. Belki hep tekrara düşüyorum. Düşeceğiz belki de defalarca. Şey olma, efendim medyada bir yerlere gelme gibi bir niyetimiz yok. Elimizde bir hastamız var. Geleceğin hastalıklarından bir tanesi. Bu hastayla ne yaşanıyor, neler yaşanıyor? Bunları paylaşıyoruz ki ileride başına gelebilecek arkadaşlar şok yaşamasın. Biz de bu tip videoları seyrediyoruz. Tabii bazıları böyle rahmetli oldu. Bazıları eğlence amaçlı gibi çekilmişti ama biz biraz daha normal hayat içerisinde bilgilendirme bazında işte sosyal yaşantımız neyi gerektiriyorsa o yaşam tarzı içinde söylemeye çalışıyoruz. Bir maddi gelir düzeyimiz var. Onu aşamıyoruz. <coughs> Efendime söyleyeyim. Neyse o beslenmemiz neyse o. İlaçlarını zamanında vermeye çalışıyoruz. Geciktirmemeye ve aksatmamaya çalışıyoruz. Özellikle bunlar çok önemli. Ara ara annem böyle aksileşme nöbetleri geçiriyor. Mesela akşam normal rutinde tuvaletine yatmadan önce <coughs> bir tuvaletine gitmesi gerekirken erkenden uykusu geldiği için hanıma bir iki olumsuz bir şeyler söyledi. Hanımın da tabii biraz gönlü kırıldı. Aslında kırılmayacak ama işte anlık annemin değişkenliği, hanımın alınganlığı gibi. Akşam kaldıramadık yani götüremedik lavaboya. İnadı tuttu. Sabaha karşı ben götürdüm. <coughs> Böyle şeyler yaşıyoruz, yaşayacağız. Yaklaşık bir saat evvel de ayak sesini duydum. Biz de hanımla televizyon seyretmeye çalışırken ses gitmesin diye kapısını kapatmıştık. Onun da televizyonunu açmıştık. Yalnız sıkılıyor bazen, böyle çıkıyor. Aynayla konuşuyordu. <coughs> Bir komşu kadın gibi. <coughs> Pardon. <coughs> Özür dilerim. Bunları yapıyor bu hastalar. Ama bugünkü videoyu asıl benden ziyade birkaç senedir tanışık olduğum bir marangoz kardeşimiz var. Bu videoyu onun için çekmiş olayım. İnşallah bir farkındalık olur. Şimdi annem benim birkaç senedir böyle. Onun da kayınvalidesi yeni böyle hastalanıyor. Yaklaşık 1-1,5 senedir gibi onlarınki. Bizimkisi 7-8 senedir falan. Şimdi benden daha gençler. Hanımı annesini çok fazla bırakmak istemiyor. Ve annesiyle çok fazla zaman geçiriyor. Ve Haftayı genelde orada geçiriyor. Bu bir şikayet değil, bu benim görüşüm. Arkadaşım böyle bir şikayette bulunmadı. Bu yanlış anlaşılır olmasın. Çünkü bu tip hastalıklar olduğunda paylaşılıyor. Birbirimize tecrübelerimizi aktarıyoruz. Doğal olarak ev düzeniniz değişiyor arkadaşlar. Bir yerden sonra ev düzeninizde huzursuzluklar başlayabilir. Şimdi çok fazla annesini bırakmamak genç kardeşimizin tamamen insani duyguları içerisinde ama ben defalarca şeyi paylaştım biliyorsunuz. Doktorlar bile bu sürenin tek kişiyle geçmeyeceğini, bu sürecin tek kişiyle olmayacağını muhakkak ve muhakkak aile bireylerinin diğerlerinin bu konuda biri asli olsa bile en az onlar kadar asli olup bu paylaşıma destek vermeleri gerekiyor. Bunu hekimler söylüyor, biz değil. Ha, keşke imkanlarımız dahilinde şey olsa, çok kaliteli, çok kaliteli ve gözümüzün önünde bir huzurevi belki olabilir. Bu hastalar için özel ya da bir hasta bakıcı yine olabilir. Ama biz elhamdülillah anneme elimizden geldiği kadar kendimiz bakmaya çalışıyoruz. Bu kardeşimiz de kendisi bakmaya çalışıyor ama o kardeşime nacizane tavsiyem <clears throat> annenizi bakmaya çalışırken kendi evinizi elinizden kaybedebilirsiniz. Tabii onun şahsında böyle davrananlara da. Bu iş paylaşım işidir. Eğer kız çocuğu anneye daha iyi bakacak gibi görünse de erkek çocuğu da o zaman hafta içi kız çocuğu bakıyorsa hafta sonları erkek çocuğu bakmak durumunda, paslaşmak durumundasınız. Eğer aynı semtte veya çok yakınsanız, ama şehirler arası bir durumsa tabii o farklı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Sevgili dostlar, hasta bir kardeşin elinde olabilir. Biz de bunu zaman zaman 6 aylık süreçlere çıkarttık ki annem yabancılık çekmesin ama bir yerden sonra yoruluyor insanlar ve dinlenmemiz gerekiyor. İşte bizimki de bu hafta, bu ay böyle Allah nasip kısmet ederse. Mesela erkek kardeşimden aldık. Bir ay biz bakacağız. Ramazan'da tekrar ya başka bir kardeşim ya tekrar erkek kardeşim alacak. O bizim aramızda çözeceğimiz bir durum. Ama tek başınıza ısrarla aman öbür kardeşim alınmasın, aman bu kardeşimin işte psikolojisi bozuk, aman öbürünün hanımı veya beyi istemiyor gibi bir durum söz konusu değil. Bu işlerde hayatta sizin o üzüntüyü kaldıracağınız kadar diğerlerinin de kaldırması gayet doğaldır. Kaldırması da gerekiyordur. Onun için sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili tanıyanlar, bilenler, tanımayanlar, bu tip hastaları olanlar tek başınıza bu işi üstlenmeye kalkmayın.
Bu tıpta ne deniyor bilmiyorum ama hani bitersiniz, kendinizi bitirirsiniz, ailenizi bitirirsiniz. Onun için bir şekilde paslaşın, ısrar etmeyin. Hafta içi siz bakıyorsanız hafta sonu bir başkası muhakkak üstlensin. Kardeşlerden biri hani. Siz yıpranırsınız. Bu tip hastalara bakanlar hepsi benim kadar şu andaki annemin şu anki görüntüsü paylaşımları başladığım itibaren olduğu görüntüde değiller. Agresifler ki annemin de 7-8 sene önceki durumlarını zaman zaman anlatıyorum. Taksileri taşlıyordu. İşte mahalleliği geçirmiyordu. Bir yerden beslenmesi için dışarıdan bir gıda götürseniz bugünü ise yarın çok beğendiği için aynı gıdayı bir daha ya çok sevdim madem bunu da götüreyim dediğinde beni zehirlemeye mi niyetin var gibi söylemler ya da çok kötü söylemler, böyle tutarsızlıklar her zaman var. Özellikle yeni hastalarda olacaktır. Kimi sokağa çıkmak isteyecektir, kimi kaçmak isteyecektir. Şu anda annem de sürekli bir evime gidelim muhabbeti var. Hadi eve gidelim muhabbeti. Onun için hasta bizim hastamız. Dayanmak güç olsa da dayanacağız. Ama paslaşarak dayanacağız. Bölüşerek dayanacağız. Aksi takdirde tek başına hiç kimsenin bu hastalarla baş etme, eğer ayaktalarsa ki dua edin ayakta olsunlar. Bu da bir nimettir. Baş etmeye gücü <coughs> yetmeyecektir. Sağlam insan da hastalanacaktır sevgili dostlar. Bunları belirtmek istiyorum. Bunlar canım ülkem içerisinde beslenme kalitesinin ne kadar düştüğü aşikar ortada. Geleceğin rahatsızlıklarından bir tanesi. İşte biz de burada elimizden geldiğince, karınca, kaderince bir virgül atmak, bir nokta koymak kadar ya da deniz sahilinde bir kum ya da denizde bir damla olabilecek kadar bu işe destek verebilirsek, birilerine farkındalık yaratabilirsek ne mutlu bize diyorum. Tekrar <coughs> sevgili eşime, anneme baktığı için çok teşekkür ediyorum. Teşekkürü samimi olarak hak ediyor. Sevgili anam da arada bir ona garez yapsa da istemeyerek yapıyor, bunu biliyoruz. Yani hastalığının gereği <coughs> yaşıyoruz bunları. Ama hastalar bizim hastamız olduğu kadar ailenin komple hastası. Bunu da bilmekte fayda var. Hastayı da paylaşmayı bilmek lazım sevgili dostlar. Selam ve muhabbet ile kendinize iyi bakın. Kim çıktı oradan be?
Bilmem.
Kim kafayı uzattı az önce oradan?
Ben çıkardım herhalde.
Hadi sen sana bir el salla bakalım. Hadi hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun sevgili dostlar.